Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a sınırsız gitme bug'ı buldum arkadaşlar. Mortis'le bir de diğer karakterlerde de yapabiliyorum arkadaşlar. Böyle videoları istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi biraz eğlenelim. Bu arada bunun nasıl yapıldığını videonun bir yerinde göstereceğim. Bu bug server falan değil.
Fill me out with your smile.
Hadi şimdi eğlenelim.
All the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down.
Görüyor musunuz ya?
'Cause with you I'm safe and sound.
Mortis çıldırdı. <laughs> Cidden Mortis çıldırdı arkadaşlar.
Safe and sound. Safe and sound. Safe and sound.
Bakın mermisini hiç bitiremiyorsunuz. İmkansız. Cidden. Ben şu an bitirmeye çalışıyorum ama bitmiyor. <laughs> Bildiğiniz paten yapıyor arkadaşlar Mortis. Bu arada bu gerçek Brawl Stars server falan da değil. O yandan çok iyi. Şu an bizim klandakiler beni izliyor bu arada. Gördünüz arkadaşlar, siz de böyle istediğiniz gibi hızlı gidip arkadaşlarınıza hava atabilirsiniz böyle. Hack açtım falan diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bak. Birazdan da bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi diğer karakterlere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Brock ile deneme yapacağız arkadaşlar. Sınırsız ateş etme. Cidden çok iyi bak arkadaşlar. Sınırsız ateş edebiliyorsunuz. Aga baksanıza. Hiç bitmiyor, hiç bitmiyor. Sonsuza kadar. Ben <laughs> klandakilerini trollüyorum böyle arkadaşlar. Siz de arkadaşlarınız falan varsa trolleyin. Sakın videonun hiç atlatmayın. Videonun bir yerinde göstereceğim size bu bak nasıl yapılıyor. Cidden siz de çok şaşıracaksınız. Hatta size şöyle bir şey göstereyim. Bu robot bizi görmüyor arkadaşlar. Görünmez gibi bir şeyiz arkadaşlar oyunda şu an. Boss savaşı falan olsa arkadaşlar bu bug'la sizi göremez robotlar. Çok iyi ya. Şimdi diğer şeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sırada Dynamike'le sınırsız dinamit atma bug'ını göstereceğim. Aga baksanıza <laughs> full sınırsız atıyoruz ya. Çok iyi. Bakalım en fazla ne kadar hasar verebileceğim ben. Oo aga çok iyi, çok iyi ya. Baksanıza robotu yok ettik arkadaşlar. Aga robot yok oldu. Cidden. Üf üf üf. Arkadaşlar iki tane bomba birden atıyorum, fark ettiniz mi? Aga çok iyi. Bu arada robotlar doğuyordur inşallah. Doğmuyorsa GG olurum. Doğmuyormuş arkadaşlar. Aa doğuyormuş. Çok iyi, çok iyi aga.
Aga ben bayıldım buna ya. Mük mük mük. Siz de yapın arkadaşlar. Bakın 2 tane bomba birden atıyorum. 3 tane hatta. Üf, yok oluyor arkadaşlar ya. Çok iyi. Bence siz de bu bakın klandakiler bana yazıyor. Abi ne yapıyorsun, ne oluyor falan diyor arkadaşlar. <laughs> Çok iyi bak. Yok ol robot, yok ol. Yok ettim cidden. Her yeri yok ediyorum. Bakın bana vurmuyor robot. Şu robotu bir kere daha yok edeceğim arkadaşlar. Öyle kapatacağım mic'ı. Aga çok iyi ya, çok iyi. Dön dön dön. Şimdi diğer karaktere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki karakterimiz B. Aga ne oluyor? <laughs> Oha. Aga çok iyi, çok iyi. Oha. Cidden oha diyorum tek kelimeyle. Şu an bizim klanda izliyorlar ve ne oluyor diyorlar büyük ihtimal. Aga çok iyi ya. Şu an hileli Brawl Stars gibi duruyor ama cidden hileli Brawl Stars değil. Ben şu an bunu gerçek Brawl Stars'ta yapıyorum arkadaşlar. Aga çok iyi ya. Tarıyor bildiğiniz. B'ye bakın ya, B'ye bakın. Çıldırdı arkadaşlar. B Mortis çıldırdı. Yemin ederim çıldırdı. Şunu arkadaşlar, şunu şey gibi ateş ediyor. Colt gibi ateş ediyor. Low gibi hatta. Bakın boss'u cidden <laughs> yok ediyoruz cidden. Yok ol boss. Bakın şu an tek yaptığım şey ateş etmek ve rahatlamak. Ve klandakiler şu an anlamaya çalışıyor. Mustafa ne yapıyor, ne oluyor falan diyorlar. %90 bak. Aga. <laughs> Yok ediyorum ya. Şimdi şu robotları yok edip diğer karaktere geçeceğim. Siz de deneyin arkadaşlar. Birazdan bunu da nasıl yaptığımı göstereceğim size. Yok ol. Cidden yok ediyorum. Tamam. Bu kadar yok etmek yeterdi arkadaşlar. Şimdi diğer karaktere geçelim. Arkadaşlar şimdi tikli yapacağım. Tikle bakalım ne olacak merak ediyorum. Oha, cidden çok iyi olur. Verdiğimiz hasarın haddi hesabı olmaz. <laughs> Baksanıza kafamız hareket edemiyor. Aa what? Abi what? Kafamız niye gitmiyor abi? Kafamız yerinde duruyor. Bu arada ben de Supercell partnerim arkadaşlar. Bu hileli Brawl Stars serverı falan değil arkadaşlar. Hatta klandakiler beni izliyor. Size de göstereyim birazdan. Abi tik saldırmıyor. <laughs> Çok iyi. Kafam olduğu yerde abi. Kafam klandakiler diyor abi ne oluyor şu an? What diyorlar. Kafam hareket etmiyor ya. Abi çıldıracağım. Kafam niye hareket etmiyor? Durun. Şuraya atsam patlar mı? <laughs> Tamam, patlıyormuş orada. Ama arkadaşlar böyle bir yere atınca yerinde duruyor. Hiç hareket etmiyor. Oyun kafe baksanıza, verdiğim hasara bakın bakın. Robot yok oluyor <laughs> arkadaşlar. Direkt tarıyorum.
Kafam izliyor. Kafam diyor ki ne oluyor lan burada? <laughs> Aga çok iyi. Şu robotu da yok edeyim arkadaşlar. İçimde kaldı ya. Şunu da yok etmeden gitmem. Tamam, onu da yok ettik. Şimdi şurayı yok edip <laughs> rahatlayalım. Aga çok iyi. Oha, iki tane kafamı birden atmışım az önce. Laklı oldu galiba, gördünüz mü? Oha aga, baksanıza, bakın bakın. Böyle bir şey hayatta göremezsiniz Brawl Stars'ta. İlk ve son. <laughs> Aga çok iyi. Şimdi diğer karaktere geçelim. Arkadaşlar klandan birisi yazdı, Mustafa abi hile mi açtın oha demiş. Şu an 6 kişi klandan beni izliyor. Oh my god. What? Oyun çıldırdı. Aga ben kontrol etmiyorum oyunu. Aga ne oluyor? Tamam düzeldi arkadaşlar. Oyun çıldırdı az önce abi. Ben dokunmuyordum. Cidden ne oldu şaşırdım arkadaşlar. <laughs> Az önce klandan 6 kişi beni izledi ve oha hile mi açtın dediler arkadaşlar, çıldıracağım ya, çok komik. Aga çok iyi. Mustafa hile mi açtın? Oha nasıl becerdin demiş. Mustafa abi nasıl yapıyorsun? Oha demiş. Abi nasıl yapıyorsun demiş. Evet arkadaşlar, şimdi bu bug'ı nasıl yapacaksınız onu göstereceğim arkadaşlar. Ama cidden videoyu like atın arkadaşlar. Like sayıları düştü arkadaşlar. Bu arada kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi bug'ı geçelim arkadaşlar. Şu an herkes bu bug'ı merak ediyor. Arkadaşlar şimdi ilk önce Star Park'a giriş yapıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Burada kontrolleri düzenleye basıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi oyunu full kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle. Şuradan geçmişten kapatıyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz buraya arkadaşlar. Basıyorsunuz Brawl Stars'a. Yeniden giriyorsunuz. Oyun kontrolleri düzenlede kaldığınızı algılıyor ve sınırsız ateş etme bug'ı oluyor. Bakın şu an biraz lag oldu arkadaşlar. Oyun şey oldu. Bakın şu an sınırsız ateş etme bug'ı görüyor musunuz? İnternet niye gidiyorsun, gitme. Bakın arkadaşlar gördünüz oldu. Siz de böyle yaparak arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz hatta. Çok iyi bak. Bu videoya güzel like atın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.